Eğitim ve Yaşam'dan mutlu günler. Bundan böyle eğitimin hareketli gündemini takip etmek ve sizlerle buluşturmak için üniversite tercih süreçlerinin sonuna dek her cumartesi saat 15'te TGRT Haber ekranlarında olacağız. Hemen hatırlatalım, merak ettiğiniz her türlü soru ve yorumlarınız için bize Twitter ve Facebook adreslerimizden ulaşabilirsiniz. @eğitim ve EY Eğitim ve Yaşam ve Facebook Eğitim ve Yaşam sayfasını bunun için hazırladık. Evet, Eğitim Dünyası'nın marka programı Eğitim ve Yaşam başlıyor. Bugünkü konuğumuz Tüm Özel Öğretim Kurumları Derneği Başkanı Sayın İbrahim Taşel ve dershanelerin dönüşümünü konuşacağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hayırlı olsun programınız.
Evet, çok teşekkür ederim. Yine bizi yalnız bırakmadınız her zamanki gibi ilk yayınımızda. Hocam şimdi TÖDER olarak Antalya'da bir eğitimde dönüşüm başlığında bir toplantı gerçekleştirdiniz. Tüm özel okulları ve dönüşecek olan dershaneleri de bir araya getirdiniz. Ve biz de bu toplantıyı izledik. O toplantı sırasında dediniz ki ben bunları konuşmak istemiyorum. Neden böyle oldu? Keşke böyle olmasaydı dediniz. Şimdi nasıl bir süreç var dönüşümle ilgili önümüzde? Biraz anlatır mısınız?
Tabii şimdi dönüşüm süreci aslında dershanelerin kapatılması kararıyla başladı. Biliyorsunuz 1 Eylül 2015 itibariyle dershaneler kapanacak. Tabii dershane durumunda olan kurumlar aslında kapanmaktan ziyade isteyenler de dönüşebilecek. Ama isteyen dershanesini 1 Eylül 2015'te kapatacak ama istemeyen de dershanesini okula dönüştürecek. Dershanelerin okula dönüşümü için bir sınırlama da yok. İsteyen dershane anaokuluna, isteyen dershane ortaokula, ilkokula ya da liseye dönüşebilecek. Ve özellikle de liseye dönüşecek dershane sayısının fazla olacağını düşünen bakanlığımız liselerle ilgili temel lise diye yeni bir okul türü geliştirdi.
Evet.
Bu binalarda dershaneler bundan sonraki süreç içerisinde temel lise olarak devam edecek. Ben Antalya'daki toplantıda da söylediğim gibi artık neden böyle oldu, dershaneler Türkiye için önemliydi, ihtiyaçtı, neden kapatıldı konusunu çok geride bıraktık. Ve orada da ifade ettiğim gibi Sürekli dikiz aynasına bakarak araba kullanılmaz. O nedenle de o sayfayı biz kapattık. Şimdi dershanelerin yerine gelen okulların Türkiye'de başarılı olabilmesi, daha tutarlı, daha doğru işler yapabilmesi için neler yapmak lazım bunu konuşuyoruz.
Peki bu yeni süreçte dönüşen kurumların amacı ne olacak hocam? Nasıl bir eğitim sistemi bekliyor öğrenci ve veliyi?
Şimdi yaptığımız gözlemlere göre dershanelerin çok önemli bir bölümü temel liselere dönüşecek. Temel lise diye Anadolu liseleriyle tamamen eşdeğer olan bir okul türü geliştirildi. Temel liseler isterlerse tek öğretim, isterlerse ikili öğretim yapabilecekler ve mevcut binalarında, dershanelerin mevcut binalarında bir takım ilaveler yaparak, işte laboratuvar ilavesi, görsel sanatlar ve müzik dersliği oluşturarak ve bunun dışında da kendilerine yakın bir spor salonuyla da anlaşma yaparak liseye dönüşmüş olacaklar. Ve bu yeni okul türüne temel lise denecek. Diğer okullardan daha farklı bir yanı da olmayacak. Aynen eğer farklı bir program geliştirilmemişse Milli Eğitim Bakanlığı'nın programını takip edecek liseler olacak. Buralarda tabii dershanelerin büyük birikimi böylece temel liselere kaymış olacak. Bu aslında bu anlamda çok doğru bir karar oldu. Çünkü dershanelerin yarım asırlık çok büyük bir birikimi vardı. Öğrencilere konuları daha kestirmeden anlatabilen, ek derslerle, etütlerle, birebir ilgiyle gerçekten eğitimde çok önemli eksiklikleri gideren bir kurumdu dershaneler. Bunların ortadan kalkması veya bu birikimin, bu güzelliğin heba olması hiç hoş değildi. Bakanlığımız da bu konuda bence çok doğru bir adım attı ve dershaneleri kapatmak yerine dershaneleri dönüştürmek gibi bir yol izledi. Bu anlamda çok başarılı olacağına inandığım temel lise modeli ortaya çıktı. Tabii okulların bir bölümü temel liseye dönüşmeyip ortaokula, dershanelerin bir bölümü temel liseye değil de ortaokula da dönüşecek. Özellikle daha önce TEOG hazırlığı yapan kurumlar daha çok ortaokula dönüşmeyi seçtiler. Ama üniversite hazırlık yapan kurumlar daha çok liseye dönüşmeyi seçtiler. Ve şu anda 1700 civarında dershane bu dönüşüm kapsamı içerisine girmiş ya da girmek üzere.
Dahil oldu değil mi? Peki yani dönüşümü işaret ederken ve kanun hazırlanırken hocam sizin de çok katkınız olduğunu ve her kademesinde de çalışıp fikir ürettiğinizi biliyorum. Bu anlamda alınan kararlar içinde de tabii payınız da büyük.
Evet.
Bu süreci nasıl yönettiniz peki?
Şimdi bakanlığımızla biz çok uzun boylu görüşmeler yaptık. Tabii dershaneler Türkiye'de 1600'dü en son sayı itibariyle ve önemli bir sayıda da öğrenci okutuyordu. Bunların bir anda ortadan kalkması ve hele hele bu birikimin tümüyle çöpe gitmesi son derece zararlı olacak diye düşündük. Bakanlığımızla da yaptığımız görüşmeler sonunda dershanelerin kapatılması yerine dönüştürülmesinin daha uygun olacağını düşündüler bakanlığımız. Sayın Bakanımızın, müsteşarımızın, özel öğretim genel müdürlerimizin bu konuda büyük katkıları oldu tabii. Bu süreç içerisinde biz tabii işi biraz daha kolaylaştırarak, çünkü dershaneler mevcut binalarıyla okula dönüşürken zorlanıyorlar.
Evet.
Bu anlamda prosedür olarak bunu kolaylaştıracak unsurlar olsun istedik. Bunun teknik detaylarını da görüştük ve bugüne kadar yaptığımız görüşmelerden de olumlu sonuçlar çıktı genelde. Ben bu anlamda emeği geçen herkese teşekkür de ediyorum her platformda. Ama tabii kolay bir iş değil. Yani bu kadar uzun süren bir alışkanlığın ortadan kalkması, daha önce dershane olarak faaliyet gösteren kurumların okul standartlarına uygun hale gelmesi bir çaba gerektiriyor. Bu işin kaliteli olması lazım, bu işin yozlaşmaması lazım. Bu işin Türkiye'nin eğitim sistemi için çok iyi bir noktada olması lazım. Çünkü biz bakanlığımızla yaptığımız görüşmelerde normaldeki devlet okullarından dönüşen okullara bir kayma olacağını zaten biliyorduk. Yani bugün bu kayma az çok hissedilir hale geldi. Yani devlet okullarından öğrencilerin bir bölümü temel liselere geçecek. Tabii bu ilk anda acaba liseler boşalıyor mu gibi filan bir kaygı da doğurabiliyor. Ama bunun çok da yersiz bir kaygı olduğunu düşünüyorum.
Devlet okullarında zaten yeterince fazla öğrenci birikimi var değil mi hocam?
Zaten tabii ki yani düşünün, kalite biraz daha seyrek sınıflara ve öğretmen başına düşen öğrenci sayısına çok bağlı bir unsurdur.
Evet. Hı.
Bakanlığımızla yaptığımız görüşmelerde Sayın Bakanımız bize okullardan belli bir miktar kayma olursa bu okulların yükünü hafifletecektir. Böylece özel sektörün ağırlığı da biraz daha artmış olacaktır. Yani sonuçta her çocuğun geri kalmadan yetişmesi devletin bir görevidir.
Evet.
Biz aslında dönüşen dershaneler olarak devletin yükünü hafifletmek gibi bir hedef güttük. Yani bizim hiçbir zaman öyle kamuoyunda bazı söylemler var, işte okulları boşaltmak, okulların içini boşaltmak, böyle bir hedef zaten olamaz. Zaten bütün kontenjanlara öğrenci doldursanız bile normal son sınıfların %25'ini ancak alabiliyorsunuz.
Evet.
%75'i zaten okullarda kalacak. Dolayısıyla bu okulların yükünü hafifletecek, sınıflardaki öğrenci sayısını azaltacak, Hatta devlet okullarının kalitesini artıracak. Çünkü ortada bir beğenilme, beğenilmeme durumu ya da görücüye çıkma durumu da söz konusu olacak okullarımızın.
Belki de bu rekabet kaliteyi getirecek, arttıracak değil mi?
Bu kesinlikle, yani özel sektör nereye girmişse orada kaliteyi artırmıştır.
Ne dersiniz? Evet.
Sağlıkta da böyle, eğitimde de böyle, diğer unsurlarda da böyle. Dolayısıyla özel sektörün payının artmış olması eğitimde kaliteyi de artıracaktır diye düşünüyoruz. Bugün Türkiye'de özel okullaşma oranı %5'i geçmiyor. Özel okulların payı dünya ülkeleriyle karşılaştırıldığında çok çok düşük. Dolayısıyla bu pay belki bu sayede başlayacak ve arkasından %10'lara 15'lere çıkacaktır. Çünkü bu temel liseler 4 sene sonra normal okullarını da açacaklar. Böylece özel okul sayısı artmış olacak. Devlet bu anlamda bir destek de verdi. Öğrenci başına belli bir ücret ödeniyor.
Ücret ödüyor, evet.
Dolayısıyla bu da ailelerin yükünü hafifletme bakımından da önemlidir diye düşünüyorum.
Tabii bu yıl, geçen yıl uygulamada yanlış hatırlamıyorsam sadece devlet okulundan gelenlere vardı. Bu yıl her öğrenciye veriliyor değil mi hocam?
Tabii bu yıl özel okullardaki öğrencilere de doğrudan devlet yardımı, devlet teşvik kapsamındaki devlet yardımı yapılabilecek.
De yararlanacaklar.
Bu öğrenci bazında işte 3000-3500 lira civarında oluyor çeşitli kademelere göre.
Bu da vermeyi düşünen aileleri çok rahatlatacak bir miktar aslında.
Kesinlikle zaten temel liseler çok pahalı olmayacak. Bir de bu katkı gelince temel liselerde sanıyorum çok ciddi bir talep olacak temel liselerle ilgili diye düşünüyorum.
Peki burada özel okulların öğrenci alması gibi temel liselerin özel okullardan öğrenci alması gibi bir kaygıları var mı? Ne dersiniz?
Şimdi tabii böyle bir kaygı var. Zaten bizim Antalya'da yaptığımız toplantının temel amacı buydu. Biz orada şunu gerçekleştirdik. Özel okullara dedik ki özel okulların Türkiye için çok önemli olduğunun biz bilincindeyiz. Özel okulların zayıflatılması gibi bir hedefi olamaz dershanelerin. Zaten bizim TÖDER hem dershanelerin hem de okulların üye olduğu bir kuruluştu. Şimdi hepimiz okul olduk artık.
Evet.
Okul kuruluşu haline geldi. Ama özünde dershanelerden dönüşen okulların özel okulları zayıflatmak gibi bir hedefi yoktur, olmamalıdır.
Olmamalı değil mi?
Bunun özel okullar tedbirlerini almalı. Yani dershanenin yaptığı bazı çalışmaları, mesela hafta sonu kursları gibi, etütler gibi, ek dersler gibi, öğrenciyle birebir ilgi gibi, rehberlik hizmeti gibi, öğrencilerin ek kaynaklarla girecekleri sınavlar için de hazır olması gibi bir takım işlevleri var. Bunları özel okullar da yapmalıdır diye düşünüyorum. Hani devlette de bu tür tedbirler alınıyor ama özel okul bunu çok daha kolay yapabilir diye düşünüyorum. Aynı şekilde dönüşen okullarımızın da söylem olarak bu söylemi taşıması gerekir. Yani onların hedefi hiçbir zaman okulların, özel okulların boşaltılması ya da özel okullardan öğrenci almak olmamalı. Şu anda öğrenci sayısı fazla olan ve biraz daha hafiflemeye ihtiyacı olan daha çok devlet okulları. Bu anlamda özel okullarla dönüşen okullar arasındaki bir yarışı ya da kavgayı ya da sıkıntıyı önlemek adına biz hem Özel Okullar Derneği'nden Cem Gülan Başkanımız da gelmişti. Biz de oradaydık. Hep beraber bu konuyu konuştuk. Milli Eğitim Bakanlığı yetkilileri de bu konuda bize destek oldular.
Evet, o toplantıda Sayın Cem Gülan'ın şöyle bir cümlesi vardı hocam, onu da not almışım. Özel okullar öğrencisine sınavlara hazırlık katkısı yapmayı öğrenmek zorunda artık dedi. Değil mi?
Şimdi aslında bu konuda da çok enteresan bir yanlış anlaşılma var. Kamuoyunda bir bilgi kirliliği var. Şöyle bir bilgi kirliliği, zaman zaman bakanımıza da gazeteciler soruyor. Yani ben de bu konuda bir şeyler söylemek istiyorum.
Buyurun.
Şimdi zannediliyor ki sınav hazırlığı ayrı bir hazırlıktır. Okul müfredatı ayrı bir müfredattır. Hayır, öyle bir şey yok. Üniversite sınavlarında ÖSYM'nin sorduğu sorular, TEOG'da YEİTEK'in sorduğu sorular, Milli Eğitim Bakanlığı'nın sorduğu sorular tamamen okul müfredatıyla eşdeğerdir. Yani okul müfredatı dışında hiçbir soru sorulmamaktadır. Dolayısıyla üniversite sınavlarına hazırlığın ayrı bir programı, okuldaki başarının ayrı bir programı olamaz zaten. Burada fark neden çıkıyor ortaya? Şundan çıkıyor. Fark şundan çıkıyor. Bir konu iyi anlatılmıyor, çocuğa kavratılmıyor ve çocuk bunun için ek bir takviye almak zorunda kalıyor. Esas bunun tartışılması lazım. Yani yoksa okulların ayrı bir müfredatı, dershanelerin ayrı bir müfredatı yok. Ben getireyim şu andaki dershane müfredatımızı baştan sona. 9'un, 10'un, 11'in, 12'nin müfredatıdır. Biz kafamızdan oraya bir konu eklemiyoruz.
Evet.
Bir konu da çıkarmıyoruz. Her şey sorulabiliyor üniversite sınavında. 8. sınıflar için de aynı durum geçerli. Yani bu konuda yetkililere de yanlış bilgi veriyorlar. Yani sanki dershanelerin ayrı bir müfredatı var. ÖSYM bu dershanelere göre soru soruyor ve okullar farklı. Öyle bir şey yok yani. Okulların müfredatından soru soruluyor.
Evet.
Burada üslü sayı sorusu soruluyor. Üslü sayıyı eğer çocuğa öğretmişseniz, köklü sayıyı çocuğa öğretmişseniz, integralı çocuğa öğretmişseniz mesele bitmiştir. Sınavda bunlar soruluyor. Sınavda sorulan sorular uzaydan gelmiyor ya da başka kaynaklardan gelmiyor. Böyle bir şey yok yani. Onun için bu kamuoyunun bu anlamda yanlış bilgilendirilmesi var. Dolayısıyla okullarımızda da Dershanelerimizde de, dershaneden dönüşecek okullarda da uygulanacak müfredat özünde aynı olacaktır. Burada temel farklılık şurada ortaya çıkar. Dersini iyi anlatmak, anlatmamak. Çocuğa konuyu kavratmak, kavratmamak. Öğretmen farkı ya da işte verilen dokümanların farkı. Fark budur yani. Bunun dışında başka bir fark yok. Kimse şapkasından tavşan falan çıkarmıyor. <laughs> Öyle bir şey yok yani.
Evet, haklısınız.
Evet.
Evet, peki bu sürecin sonunda özel eğitimin payının %15'lere ulaşmasını bekliyor musunuz hocam?
Ben bekliyorum çünkü dershanelerden dönüşen okullar bir okula dönüşmeyi de taahhüt ederek dönüşüyor. Dolayısıyla şu anda 4 yıl için bu okullar en güzel şekilde bu aradaki geçiş dönemini tehlikesiz bir şekilde atlatmayı ya da eğitim sistemimizin zaafa uğramayacağı bir şekilde atlatmayı öngören okullardır. Yani burada önemli olan üzüm yemektir.
Evet.
Bağcıyı dövmek değil. Yani şurayı boşaltayım, burayı batırayım, bak görsünler işte efendim dershaneleri kaldırdılar hala durumu bir görsünler falan gibi bir inat peşinde olmanın hiç doğru olduğunu düşünmüyorum.
Evet.
Bu ülke bizim, bu ülke önemli, bu ülkenin gelecek nesilleri önemli. Çünkü eğitim işi bir günlük, 5 günlük bir iş değil. Yani bugün yaptığınız bir iş 10 yıl sonra, 20 yıl sonra etkilerini gösteriyor. Benim memleketim Elazığ, bizde çok güzel bir söz var. Derler ki dede erik yer, torununun dişi kamaşır diye. Yani bu nesilden nesile geçen bir olay.
Nesile geçecek, evet.
Yani bizim şu anda eğitim sistemimizle ilgili olarak ortaya koyacağımız özellikler ve güzellikler gelecek nesillerin istikbalin önemli bir noktasıdır diye düşünüyorum. Bu anlamda eğitim işinin pardonu olmaz, eğitim işinin efendim bir deneyelim bakalımı olmaz, olmamalıdır. Onun için dönüşüm okulları bence bakanlığımızın çok doğru bir kararıdır ve dönüşüm okulları desteklenmelidir. Kimsenin de kişisel kaygılarla buna karşı çıkmaması gerekir diye düşünüyorum. Bizim derdimiz Türkiye, Türkiye'nin eğitim sistemi. Yoksa eğitim işi zor iş. Bakın eğitim yatırımcıları bana ne diyor biliyor musunuz? Ya diyorlar bu kadar problemli bir iş kolunu seçmişiz. Ve gerçekten buraya yatırım yaptık. İşte bilmem zamanımızı, yıllarımızı buraya harcadık. Ama ortada bir şey yok. Ben de diyorum ki ortada bir şey var. Ortada ülkemiz var.
Ülkemiz var.
Ortada ülkemizin çocuklarının eğitimi var.
Çocuklarımız var.
Yani bundan büyük bir servet olamaz. Bundan daha büyük bir servet olamaz. Mesela benim Yönetim kurulu başkanlığını yaptığım eğitim kurumlarında 35 yılını doldurdu. 3 milyon 700 bin öğrenci gelmiş geçmiş. Bundan büyük bir şey olabilir mi?
Evet.
Onun için bu ülke bizim. Önemli olan dönüşen okullarda da, özel okullarda da, devlet okullarında da, resmi okullarda da ülkemizin çocuklarının iyi yetişmesi ve başarısı. Bunu inanın ki bir slogan olarak söylemiyorum.
Eğitimin pardonu olmaz bizim sloganımız oldu hocam sizin sayenizde. Şimdi kısa bir ara vereceğim. Aradan sonra Twitter'dan da sorular var.
Tabii ki.
Onları da yönelteceğim size.
Tabii ki. Memnuniyetle.
Sevgili seyirciler, kısa bir ara.